Herkese merhaba. Bu videoda kale oyun sonunu anlatacağım size. Burada bir adet beyaz şah, bir adet beyaz fil, bir adet de siyah şah var. Birkaç hamle içinde siyah şahı mat edeceğiz. Öncelikle şah çekiyoruz. Şah çektiğimizde bu üç kare şah tarafından kapatıldığından dolayı bu satıra inmek zorunda. Buraya giderek kalemizi koruyoruz şah ile. Buraya geliyor. Bir daha önünü kapatıyoruz. Oraya geldiğinde bir kaçış buradan olamayacağı için şahı buraya geliyoruz mat atağı için. Ardından rakibimiz buraya geldiğinde bu satır da kapalı olduğu için şahı karşısına getirip mat edeceğiz. Şahı buraya geçiyoruz. Şuraya gelip bir hamlede matı engellemek için bir hamle uzatıyor matı. Buraya geliyoruz. Yapabileceği tek hamle buraya gelmek. Buraya geldiğimizde de mat oluyor. Şah bu üç kareyi tuttuğundan şah hiçbir yere kaçamıyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.